Bir tutam karabiber gümüşten değerliydi. Safran elmaslardan pahalıydı. Osmanlı baharat ticareti imkansız arazilerde servetler taşıdı. Ve bunu kontrol eden tüccarlar o kadar gelişmiş hayatta kalma teknikleri geliştirdi ki, modern lojistik şirketleri hala onların yöntemlerini inceliyor. Amazon'un paketi şehirde kaybolurken, Osmanlı kervanları yüzyıllarca tek sevkiyat kaybetmeden kıtalar arası değerli kargo taşıdı. Sırları şans değildi. Dünyanın en tehlikeli ticaret yollarını karlı otoyollara dönüştüren sistematik hayatta kalma ustalığıydı. Keşfetmek üzere olduğunuz şey sadece ticaret tarihi değil. Modern gezginlerin günlerde öleceği koşullarda tüccar seferlerini aylarca hayatta tutan savaşta test edilmiş yöntemler. Bilgi ve kararlılık dışında hiçbir şeyle imkansız yolculukları nasıl atlattıklarını öğrenmeye hazırsanız, abone ol butonuna tıklayın çünkü imparatorluk kuran hayatta kalma bilgeliğinin derinlerine dalıyoruz. Osmanlı baharat kervanları kamp kurduğunda sadece gecelik durmuyordu. Servetleri korurken tam hayatta kalma altyapısı sağlayan geçici şehirler inşa ediyorlardı. Modern sefer plancıları bu sistemleri inceliyor çünkü maceralarımızın zorlandığı şeyi başarmışlar. Düşman toprakta tamamen kendi kendine yeterlik. Temel dairesel savunma oluşumuydu. Rastgele kamp değil, mühendislik güvenliği. Osmanlı kervan ustaları arabaları doğal tahkimat yaratan kesin geometrik desenlerde konumluyordu. Alan kullanımını maksimize ederken her tüccar ailesi belirli savunma sorumlulukları olan sektörler işgal ediyor. Bekçi, zanaatkar ve tüccarların entegre sistem içinde çalıştığı anlık topluluklar yaratıyordu. Bunu dahice yapan şey, her kişi birden fazla hayatta kalma rolünü biliyordu. Uzmanlıkları dışında paniğe kapılan modern uzmanların aksine Osmanlı tüccarları aynı anda savaşçı, tamirci, doktor ve navigatör olarak çapraz eğitimliydi. Kum fırtınaları günlerce sürdüğünde ya da eşkıyalar saldırdığında bu çok yönlülük felaket yerine hayatta kalma demekti. Yerleşim matematiksel kesinlik izliyordu. Sokaklar kampları soğutan rüzgar kanalları yaratırken tahliye rotaları sağlıyordu. Merkezi atölyeler taşınabilir ekipman kullanarak koşum takımından silaha her şeyi üretiyordu.
Su yönetimi Roma mühendisliğiyle yarışıyordu. Kervanlar yeraltı suyu bulabiliyor. Filtrasyon sistemleri kurabiliyor ve modern hidrologların gizemli gördüğü tekniklerle haftalarca yüzlerce kişiyi besleyebiliyordu. En etkileyici yön tam kaynak geri dönüşümüydü. Hiçbir şey boşa gitmiyordu. Çünkü her şeyin hayatta kalma değeri vardı. Hayvan atığı yakıt oluyor, yemek artıkları av için oyun çekiyor. Hasarlı ekipman inşaat malzemesi oluyordu. Askeri görünmeden kampları neredeyse aşılmaz yapan güvenliği korurken atığı servete dönüştürüyorlardı. Bu organizasyon seviyesi etkileyici ise binlerce mil boyunca soğutucu olmadan nasıl yiyecek muhafaza ettiklerini görene kadar bekleyin. Ama önce gerçekten işe yarayan hayatta kalma bilgeliğine budalmadan keyif alıyorsanız beğeni butonuna tıklayın. Modern kampçılar 2 gün sonra buzlukun buzunun erimesinden endişelenirken, Osmanlı tüccarları 3 kıta geçerken aylarca yiyecek taze tutuyordu. Buzdolabı yoktu. Her iklimde, her yerde mevcut malzemelerle çalışan muhafaza bilimi vardı. Temel antimikrobiyal koruma ile sistematik kurutmaydı. Osmanlı tüccarları pastırma yaratıyordu. Sadece kurutulmuş et değil, yaşlandıkça gelişen bilimsel olarak korunmuş protein. Sebzeler turşu oluyordu. İskorbütü önleyen probiyotikler sağlayan fermente konserveler. Süt ürünleri onları üreten hayvanlardan uzun yaşayan yaşlı peynirlere dönüşüyordu. Su yönetimi daha gelişmişti. Tüccarlar dış dünyaya doğaüstü görünen atmosferik göstergeler ve jeolojik oluşumlar kullanarak su bulabiliyordu. Kil depolama kapları doğal olarak suyu filtrelerken bakteriyel büyümeyi önlüyordu. İleri teknikler yoğunlaşma yakalarken gri suyu geri dönüştürüyor. Kervanların haftalarca susuz bölgelerde seyahat etmesini sağlıyordu. Navigasyon Avrupa denizcilik tekniklerini ilkel gösteriyordu. Osmanlı navigatörleri gözlem dışında hiçbir alet olmadan yıldız pozisyonları ve ay döngüleri kullanarak kesin konumlar belirliyordu. Ama sadece navigasyon yapmıyorlardı. Ticaret fırsatlarını maksimize ederken hava, siyaset ve eşkıya faaliyetine uyum sağlayan dinamik rota stratejileri yaratıyorlardı. Dahilik geniş mesafelerde gerçek zamanlı istihbarat sağlayan bilgi ağlarıydı.
Tüccarlar rota koşulları ve pazar fırsatları hakkında hükümet iletişiminden daha hızlı güncelleme sağlayan iletişim sistemleri sürdürüyordu. Doğal göstergeler kullanarak fırtınaları günler önceden tahmin edebiliyorlar ve hiç olmayan yerde yeni ticaret rotaları kurabiliyorlardı. GPS'iniz çalışmayı kesiyor ve mahallede kayboluyorsunuz. Bu tüccarlar yıldızlar kullanarak kıtalar arası navigasyon yapıyor. Kar ve güvenlik için rotaları optimize ediyor ve üstün bilgi ile sistematik hazırlık yoluyla coğrafi zorlukları rekabet avantajlarına çeviriyordu. Modern güvenlik elektrik kesilince çalışmaz. Osmanlı tüccarları pil ya da destek olmadan eşkıya ve ordulardan servetleri koruyan savunma teknikleri kullanıyordu. Tehlikeden kaçmıyorlardı. Karşılaştıkları herkesle karlı ilişkileri sürdürürken tehditleri sistematik olarak etkisizleştiriyorlardı. Savunma, fiziksel koruma kadar psikolojik savaştı. Kervanlar etkili ticaret için yeterince zengin görünürken istenmeyen dikkati çekmiyordu. Araba yerleşimi saldırganları önceden belirlenen pozisyonlara yönlendiren öldürme bölgeleri yaratırken bekçiler sıradan tüccar gibi görünüyordu. Bu gizlenmiş güç çoğu çatışmayı başlamadan önlüyordu. Diplomatik savunma çoğu zaman askeri güçten daha etkili. Osmanlı tüccarları düşmanları koruyucu ya da ticaret ortaklarına dönüştürebilecek yerel siyaset ve ekonomik ilişkileri anlıyordu. Temel hizmetler sağlayıp herkesin bağımlı olduğu ticaret ağları kolaylaştırarak kendilerini ölüden çok diri değerli yapıyorlardı. Tıbbi sistemler, Avrupa kaşiflerin Osmanlı tüccarların küçük rahatsızlık saydığı hastalıklardan öldüğü bölgelerde aylarca seyahat boyunca seferleri sağlıklı tutuyordu. Sağlık sorunlarını gelişmeden önleyen, önleyici tıp artı semptomlar ciddileşmeden, koşulları tespit eden tanı teknikleri kullanıyorlardı. Tedavi, yüzyıllarca ticaret rotası boyunca birikmiş tıbbi bitki bilgisi kullanıyordu. Seyyar eczaneler, enfeksiyondan yükseklik hastalığına her şey için ilaç içeriyordu. Saha cerrahisi, sterilize aletler ve etkili ağrı yönetimi kullanarak yüksek yaşam oranlarıyla travmatik yaralanmaları halledilebiliyordu. Ama işin tuhafı, tüm bunu yaparken bizler acil servise koşmadan hafta sonu kampından çıkamıyoruz. İnsan zekası kullanarak nasıl küresel ağlar kurduklarına hayran kaldıysanız kesinlikle abone olun. Çünkü daha yeni başlıyoruz. Telefonunuz biter ve izole kalırsınız.
Osmanlı tüccarları teknoloji ya da havadan bağımsız çalışan sistemler kullanarak binlerce mil boyunca iletişim sürdürüyordu. Üç kıtada pazarlar, rota güvenliği ve siyasi gelişmeler hakkında gerçek zamanlı istihbarat sağlayan bilgi ağları işletiyorlardı. Sistematik haberci ağları hız ve güvenilirlikte modern posta sistemleriyle yarışıyordu. Mesajlar yakalama önleyen kod ve kimlik doğrulama kullanırken desteklediği seferlerden daha hızlı seyahat ediyordu. Bilgi, işleme ham istihbaratı eyleme dönüştürülebilir bilgiye çeviriyor. Trendler tespit ediyor ve rekabet avantajı sağlayan fırsatları tanıyordu. Acil iletişim, yardım çağırıp kurtarma operasyonlarını koordine edebiliyordu. Yerel entegrasyon Osmanlı faaliyetlerinin ötesinde, hükümetler ve diğer tüccarları içeren ağlar yaratıyor. Karmaşık ortamlarda navigasyon için kapsamlı durumsal farkındalık sağlıyordu. Vahşi doğada aynı insanlarla aylar servet taşırken. Modern takım retritleri hafta sonları sürüyor ve insanlar çöküyor. Osmanlı tüccarları modern profesyonelleri günlerde kıracak koşullarda aylarca işlevsel takımları sürdürüyordu. Takım seçimi, psikolojik uyumluluk ve stres toleransını değerlendiriyordu. Yapılandırılmış geliştirme güven ve iletişim protokolleri kuruyordu. Çatışma çözümü, kriz olmadan anlaşmazlıkları ele alırken, dağıtılmış liderlik anahtar personel kaybedildiğinde sefer başarısızlığını önlüyordu. Stres yönetimi, ruh sağlığını koruyan rekreasyon faaliyetleri ve kültürel uygulamalar kullanıyordu. Motivasyon sistemleri takımları anlık rahatlık yerine tamamlama odaklı tutuyordu. Sonuç, insan dayanıklılığının her yönünü test eden yolculuklar boyunca son derece etkili birimler olarak işleyen seferlerdi. Sadece birlikte hayatta kalmıyorlardı. Aşırı koşullarda sürekli işbirliği gerektiren hedefleri başaran koordineli takımlar olarak gelişiyorlardı. Bu arada biz klimalı ofislerde termostat ayarları yüzünden tartışıyoruz. Bu Osmanlı teknikleri müze parçası değil. Modern sistemler başarısız olduğunda işe yarayan hayatta kalma bilgisi ve bu başarısızlıklar gerçeğimiz oluyor. Tedarik zinciri kesintileri ve altyapı arızaları kontrol etmediğimiz sistemlere ne kadar bağımlı olduğumuzu açığa çıkarıyor. Modern lojistik şirketleri Osmanlı yöntemlerini inceliyor çünkü çağdaş tedarik zincirleri düzenli başarısız olurken Osmanlı ağları kesinti olmadan yüzyıllar işletiyordu. Fark teknoloji değildi. Krizler gelişmeden sorunları öngören ve çözümleri hazır tutan sistematik düşünceydi.
Kişisel hazırlık süresi dolan malzeme stoklamaya odaklanır. Osmanlı yaklaşımları pratikle gelişen ve mevcut malzemelerle her yerde çalışan yetenekler geliştiriyordu. Zeka ve yerel kaynaklar kullanarak herhangi bir zorluğa çözüm üreten sistematik bilgi yaratıyorlardı. Teknikler bireysel hayatta kalmadan toplum direncine ölçekleniyor. Seferleri hayatta tutan yöntemler, merkezi sistemler başarısız olduğunda ailelerin ve toplulukların işlevselliğini korumalarına yardım edebilir. Bağımlı tüketicileri ellerindekini kullanarak ihtiyaçlarını yaratan yetenekli hayatta kalanlara dönüştürüyorlardı. Acil durum hazırlığı, malzeme biriktirme yerine sistematik yetenek geliştirme oluyor. Muhafaza, navigasyon, iletişim ve savunma anlayışı gerçek koşullarla eşleşmeyebilecek hazırlıklar yerine herhangi bir krize çalışan beceriler sağlıyor. En önemlisi bu teknikler insan yeteneğine güveni restore ediyor ve başarısız olabilecek sistemlere bağımlılığı azaltıyor. Osmanlı tüccarları düşman kıtalarda bağımsız işletirken bizler teslimat gecikince panikliyoruz. Onlar yetkinlik geliştirirken biz bağımlılık geliştirdik. Osmanlı baharat tüccarları siyaset, hava ya da savaştan bağımsız çalışan hayatta kalma teknikleri kullanarak dünyanın ilk küresel ekonomisini kurdu. İnsan bilgisi ve sistematik hazırlık dışında hiçbir şey kullanmadan kıtaları bağladılar. Mirası sadece tarihi değil, gerçek bağımsızlık isteyen herkes için pratik bilgelik. Baharat yolları yüzyıllar sürdü. Çünkü teknolojik bağımlılık yerine yetenek üzerine kurulmuştu. Sistemler çöktüğünde tüccarlar uyum sağlıyordu. Çatışmalar bölgeleri bozduğunda alternatif buluyorlardı. Baskı altında güçlenen anti kırılgan ağlar yaratıyorlardı. Tüccarlar hazırlıklı insanların becerileri bireysel başarıyı aşan sistematik yeteneğe birleştirerek inanılmaz hedefler başarabileceğini kanıtladı. Bilgi, işbirliği ve akıllı planlamayla hayatta kalmayı çaresiz dayanıklılıktan sistematik refaha dönüştürdüler. En önemlisi insan zekası ve hazırlığının herhangi bir engeli aşabileceğini gösterdiler. Mesafe, tehlike, felaketler hiçbiri doğru planlanmış seferleri durdurmadı. Başardılar çünkü hayatta kalma şans ya da ekipman meselesi değil, bilgi ve sistematik uygulamaydı.
İmparatorluk kuran hayatta kalma bilgeliğine bu dalmaya katıldığınız için teşekkürler. Bu teknikler sizi hayran bıraktıysa abone ol butonuna tıklayın ve bildirimleri açın çünkü modern uzmanların umutsuzca yeniden keşfetmesi gereken daha çok tarihi sır var. Hangi Osmanlı tekniğini önce öğrenmek istediğinizi yorumlarda söyleyin. Navigasyon takımı mı, yiyecek muhafazası takımı mı, yoksa belki zar zor hayatta kalırken nasıl servet yapılır takımı mı? Hazırlıklı olduğunu sanan biriyle paylaşın ve gerçek hazırlık bilgisiyle alçak gönüllü yapın. Çünkü gerçek şu, hepimiz bu becerilere ihtiyaç duyacağımız bir kesintiden bir adım uzağız. Osmanlılar bunu biliyordu ve buna göre hazırlandı. Soru şu, sen hazırlanacak mısın?